Türkiye'de bir baskı rejimi kurulabilir mi? Zaten mevcut durum bir dikta rejimi değil mi diyebilirsiniz. Hayır değil. Bir buçuk ay sonraki seçim, egemenliğin sahipleri yani halk için bir fırsat. Sınırsız bir iktidar peşinde koşanlar içinse bir kabus. Kapımızı ilk defa bir sivil dikta rejimi çalıyor. Askeri darbeleri ve vesayet rejimlerini çok gördük. Tek parti dönemindeki gibi ordu dahil bütün sivil asker bürokrasinin milli şefe bağlandığı ve muhalefetin nefes almasına bile izin verilmediği bir duruma henüz gelmedik. Sivil bürokrasi kaçacak yer arıyor. Yargı sadece iki üç isimle sınırlı birkaç yargıç ve savcıyla baskı rejimine soruşturmalar, tutuklamalar taşıyor. Sivil bir dikta rejiminin yerleşeceği alan ekonomi ve toplumdur. İpek Koza grubuna yapılan baskından sonra boydakların hedef alınması, özel sektör üzerinde kurulan tehdit ve baskıların göstergesi. Bu işaretler diktanın korkak, ürkek ve çok fazla para hesabı kokan ayak sesleri. Sermaye sınıfı itaat altına alınacak, yoksa baskı altında tutulacak. Böylece sivil alan da kontrol altına alınmış, dikta rejimine eklenmiş olacak. Gerçekten korkalım mı? Kongrede müteahhitler lobisinin AK Parti'yi ele geçirmesi ve öbür tarafta İpek Kozan'ın, Boydakların, TÜSİAD'ın vebalı muamelesi görmesi, sivil diktanın özel sektöre değil, devlet sırtından geçinen rantiyeciler sınıfına dayanmasının eseri. Bu tablo, artı değer üretmeden ekonominin bütün kaynaklarını sömüren inşaat sektörüyle reel sektör arasındaki gerilimi gösteriyor. Baskı rejimi kurulabilir mi sorusunun cevabını hangi sektörün geleceği var sorusuna bulacağınız cevapla verebilirsiniz. Rant da devlet de müteahhitlik şirketlerine eklemlenmiş finans sektörü de tükenmiş vaziyette. Zor bir dönem geçiren reel sektör devlete değil kendi öz varlığına dayandığı için ayakta kalacak. Boyun eğmeyen yok edilecek ve korku herkesin yüreğine işleyecek. Sonunda herkes itaat altına alınacak ve dikta rejimi kurulacak. Çıkarını iktidara bağlayanlar yaşadığımız süreci böyle naif yorumlayabilir. Sivil bir dikta rejimi, tıkır tıkır işleyen bir ekonomiye, barışın nimetlerini soluyan bir topluma bağlıdır. Ekonomi ve barış için en büyük tehdit ve tehlike, mücessem haliyle sivil dikta arayışıyken baskılara neden boyun eğelim? Askeri bürokrasi sivil diktaya izin verir mi cümlesini sarf ettiğiniz an darbecilikle itham edilirsiniz. Fakat sorun askerin darbe yapması değil ki. Yaşanan tecrübelerden, özellikle Ergenekon ve Balyoz davalarından sonra asker hiçbir şekilde darbe macerasına girişmez. Önemli olan şurası. Ordu, meşruiyetini kaybetmiş bir sivil dikta rejiminin halkın sırtına indireceği sopa haline de gelmez. Böyle bir rejimin koltuk değneği rolüne boyun eğmez.
AK Parti, Türkiye'nin tamamını temsil eden bir parti olduğu, güvenlik politikalarıyla sağlanamayan ülke birliğine katkı sağladığı için devlet katında geçmişte makbul görüldü. Bugün artık öyle bir partide lider de kalmadı. Tersine Gezi'den itibaren ayrıştırıcı, kutuplaştırıcı politikalar Türkiye'yi bölünmenin eşiğine getirdi. Evet, H D P, P K K'nın basit bir enstrümanı. Bu partiye yüzde on üç oyu aldıran doğrudan Erdoğan karşıtlığı olmadı mı? P K K'nın döktüğü onca kana rağmen kamuoyu araştırmaları H D P oylarında bir düşüş olmadığını gösterdiğine göre Erdoğan endişesinin ölüm korkusu gibi topluma yayıldığını ve sıtmaya, yani H D P'ye teslim olduklarını gösteriyor. Bu tablodan ders çıkartacak aklı başında bir yandaş yok mu? Erdoğan partisini genel bir uzlaşma zemini olmaktan çıkartıp özel kalem müdürüne bağladı. Devlet rantıyla beslenen müteahhitlik sektörü önce Türkiye'yi sonra kendilerini tüketti. Toplum barış ve istikrara yeniden kavuşmak için Beştepe'deki saray kadar büyük bir engeli aşmak zorunda. Ülke bütünlüğü adına endişe veren ve sadece oy ve siyasi çıkar hesabı telaşıyla ortamı zehirleyen politikalara asker neden koltuk değneği olsun? Geriye ne kalıyor? Bir baskı rejimi özel sektörü, sivil toplumu, askeri diktatörün emrinde hazır ola geçmeden nasıl kurulur? Merak etmeyin, bu kadar dayanaksız bir baskı rejimine püf dersiniz, söner gider.